Ne yapıyorsun? Tamam.
Tamam hocam hemen.
Yeter herhalde.
O şekilde beklerseniz bir on saniye.
Hitit Üniversitesi olarak Cumhurbaşkanlığı himayesinde yaklaşık son üç yıldır Kutup Araştırma Merkezi'nde ve kutuplarda üs kurulması için çalışmalar yapmaktayız. Biz burada HÜPTAM'da üçüncü seferde Antarktika'ya yapılan üçüncü seferimizde Antarktika'ya özel Nacella concinna dediğimiz bir deniz salyangozu türünü inceledik. Burada çok uzaklardan gelen bir misafirimiz var. Bu bizim çalışmamıza konu olan arkadaşımız. Yaklaşık binlerce kilometre öteden geldi. Ve bize şunu sağlayacak. Hitit Üniversitesi olarak bütün analizlerini HÜPTAM'da yapabildiğimiz, bu analizler içerisinde ağır metaller dahil olmak üzere buradaki deniz kirliliğini incelemek amacıyla bir çalışma yapmıştık.
Bu çalışma sonucunda oradaki hem sediman örnekleri dediğimiz, yani topraklardaki ve suyu, deniz sularındaki, aynı zamanda oraya has olan deniz salyangozu türünde ağır metal incelemelerini gerçekleştirdik. Bu incelemeler yaklaşık otuz kırk yıl önceden başlamış bir incelemelerdi. Zaman zaman bu şekilde yapılan çalışmalarla kendisine has bir florası ve faunası olan Antarktika'daki kirliliğin ne kadar oranda arttığını, özellikle sanayi kirliliğinin, ki bu ağır metallerin kaynağı oradan geliyor, bunun ne kadar arttığını, hangi sonuçlarda olduğumuzu ve daha önce yapılmayan bazı çalışma ve bazı elementleri de buna dahil ederek bundan belki yirmi belki kırk yıl sonraki yapılacak çalışmalar için bir veri tabanı oluşturmak amacıyla yaptığımız bir projeydi. Çalışmalar sonucunda Antarktika'daki bazı metallerde, bazı ağır metallerde özellikle kirliliğin arttığını tespit ettik. Bunun yirmi ya da otuz yıl önceki karşılaştırmalarını yaptık. Ve bazıları azalırken bir takım metallerin de kirliliğinin arttığını tespit ettik. Şu an üzerindeki değerlendirmelerimiz devam ediyor. Konuyla ilgili olarak ulusal bir kongrede zaten sunumları ve ilk ön değerlendirmelerimizi paylaşmıştık. İnşallah önümüzdeki günlerde yapacağımız çalışmalarla birlikte hem dünya literatürüne hem de uluslararası alanda bir katkı sağlamış olacağız. Antarktika kendine ait atık yönetiminin olduğu, dünyada hiçbir yerde olmayan bazı enteresan yasakların olduğu bir kıta. Dünyadan tamamen izole edilmiş, dünyanın diğer kısımlarından tamamen izole edilmiş bir kıta. Sanayileşmenin izin verilmediği bir bölge. Dolayısıyla biz dünyanın diğer tarafında olan her türlü kirlilik, her türlü atıkları, o büyük okyanus atıkları, o, o okyanus at, akıntıları sayesinde izleyebiliyoruz. Yaptığımız bu çalışma Antarktika'da olmayan, doğası gereği olmaması gereken bu ağır metallerin dünyanın e, bazen Çin'den, bazen Amerika kıtasından, belki dünyanın diğer taraflarından Antarktika'yı nasıl etkilediğini çok güzel bir göstergesi. Hem sedimanlar bunu gösteriyor hem de e, yer denizlerimizde yaşayan bu deniz kabukluları e, bu ağır metaller dediğimiz bu e, elementlerle besleniyor ve bu elementleri adeta vücudunda depo ediyor ve biz buradan dünyanın diğer taraflarında olan kirliliği yıllar yılı değişimini çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Yaptığımız çalışmanın da asıl amacı buydu. Bu atıkların kaynağı endüstrileşme ve sanayileşme. Eğer sanayi atıkları düzgün bertaraf yöntemleriyle, kimyasal arıtmalarla düzgün yapılmadığı takdirde bu atıklar zamanla nehirlere, nehirlerden okyanuslara, okyanuslardan da sürünerek e, ve akıntılarla bu bahsetmiş olduğumuz kendisine has, izole, hiçbir yaşam izni verilmemiş olan, yani kalıcı bir yaşam izni olmadığı Antarktika'ya kadar ulaşıyor. Ve bu canlılar e, suda beslendikleri zaman kendilerine ait olan bu özel bölgelerinde sadece ne e, bu ağır metalleri vücutlarında depolayabiliyor.
Aynı şekilde bu depolanma bazen kayaçlardan da gelebiliyor, bazen e, oradaki toprak yapısından da gelebiliyor. Ama biz hem kayaçlardan hem sulardan ve sedimanlardan aldığımız örneklerle, yani denizin içerisindeki topraklardan aldığımız örneklerle ve bu canlılar sayesinde bu kirliliğin yıllar yılı ne kadar geliştiğini, ne kadar arttığını ya da azaldığını çok rahat tespit edebiliyoruz. Eğer düzgün arıtım olursa, eğer bununla ilgili yasaklar, belirli sınırlamalar olduğu müddetçe bunların azalacağını düşünüyoruz ve bazı miktarların azalmasını da buna bağlamaktayız. Şimdilik ilk sonuçlarımız bunlardı. Ama düzgün bir atık yönetimi, düzgün bir bertaraf yöntemi yapıldığı takdirde bu atıkların Antarktika'da gözlemlenmemesini ümit ediyoruz. Antarktika'dan gelen numuneler daha önce bizim planladığımız çalışma çerçevesinde ve deniz seferlerinin yapılacağı bölgede büyük bir planlamayla, büyük bir kadronun planlanmasıyla birlikte gidilip orada planlama yapılarak daha önce belirlediğimiz noktalardan numuneler toplandı. Bu numuneler yaklaşık yirmi otuz yıl önce alınan yerdeki numunelere yakın olması, çünkü karşılaştırma yapabilmemiz için bunların aynı yerlerden alınmış olması lazım. Bunların yaklaşık iki yüz üç yüz metre yakınlarından numuneler toplanmaya başarıldı. Bunlar özel bir soğuk zincirle, uçakta özel bir kutularla gelerek eksi seksen derecede saklandı. Daha sonra bunlar içerisindeki suları özel bir yöntemle liyofilize edilerek buharlaştırıldı. Bütün doku yapısını koruyarak içerisinde sadece ne, e, sularını uzaklaştırarak analize hazır hale getirildi. E, Bu canlıların aynı zamanda bir kas dokusu, bir de sindirim sistemi var. Bunlar ayrı ayrı ayrıştırıldı ve teker teker incelenmeye tabi oldu. E, Bunlar gelirken altı farklı noktalardan altı farklı numune alındı. Yaklaşık dört yüz beş dört yüz beş yüz gram civarında. Hem sıvı olarak hem çamur olarak hem de Nacella concinna dediğimiz deniz salyangozlarından toplanarak getirildi. Daha sonra bulunduğumuz spektroskopi laboratuvarında detaylı olarak incelemeleri gerçekleştirildi. Avrupa Birliği direktiflerine göre artık bir suyun kalitesini belirlerken sadece ne fiziksel ya da kimyasal özellikleri değil, aynı zamanda biyolojik aktiviteleri ya da biyolojik özelliklerine de bakılması gerektiği e, söylenmekte. E, yaptığımız ön çalışmalarda e, bu Antarktika'dan getirdiğimiz deniz suyu örnekleri içerisinde e, fitoplanktonlar dediğimiz çok küçük ölmüş ya da hala yaşayan çok küçük deniz canlıları da tespit ettik. E, bunlarla ilgili de önümüzdeki günlerde gene bir projemiz olacak. E, İnşallah sadece kimyasal ve fiziksel olarak değil, aynı zamanda çağın gerektirdikleri olan bu fitoplanktonları da biyolojik kirliliklerini de inceleme fırsatımız olacak. Gene bu HÜPDAM laboratuvarında bu çalışmaları gerçekleştirmeyi planlıyoruz.